Eğitimde yenilenme, Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
In a globalized world, young people often need international education in order to compete.
Genç kuşaklar artık kendi yaşıtlarıyla rekabet edebilmek için uluslararası bir eğitime ihtiyaç duyuyor.
But retaining their own cultural identity is also important.
Ancak bunu yaparken kendi kültürlerinden kopmamaları çok önemli.
We look at ways of doing this now on Learning World.
Bu dengenin nasıl kurulduğunu Learning World'da birlikte keşfediyoruz.
Learning new languages is a way of exploring other cultures, but the mother tongue is a vital element of cultural identity.
Yabancı bir dil öğrenmek, farklı kültürleri keşfetmenin önemli bir yolu. Ancak ana dil, kültürel kimliğin oluşmasında hayati bir önem taşıyor.
So how does this work in multicultural societies?
Peki çok kültürlü bir toplumda bu nasıl işliyor?
In this report, we go to Germany to see how they are managing.
Öğrenmek için Almanya'ya gidiyoruz. Bir ilkokul öğretmeni olan Sofia Ferreira, Neues Tor İlkokulu'nda yeni bir güne başlıyor. Almanya'nın başkenti Berlin'de bulunan Neues Tor, diğer okullardan farklı bir kurum. Okulun yirmi farklı milletten gelen öğrencilerinin ortak noktası Portekizce ve Almanca'nın ana dilleri olması.
Nós temos aqui crianças de todo o mundo, quase todos os continentes estão aqui representados.
Bu okulda dünyanın çok farklı bölgelerinden gelen çocuklar var. Tüm kıtaların temsil edildiğini söyleyebiliriz.
Então, para nós, esta, esta escola é muito global.
Bana göre burası kesinlikle küresel bir okul.
Avrupalı Okullar sisteminin bir parçası olan iki dilli Neues Tor İlkokulu'nda ise öğretmen ve öğrenciler Portekiz, Yeşil Burun Adaları, Angola ve Brezilya gibi resmi dili Portekizce olan farklı ülkelerden geliyor.
Bom, eu acho super interessante, porque, claro, nós somos todos diferentes, temos diferentes valores e diferentes maneiras de encarar a vida, né?
Bence burası çok ilginç bir yer. Elbette hepimiz farklıyız. Hepimizin farklı değer yargıları, davranış biçimleri var. Bu insanlık için bir öğrenme süreci gibi.
E então acho que isso é um enriquecimento para a vida do ser humano, né?
Tabii ki zaman zaman bir takım zorluklarla karşılaşıyoruz.
Agora, claro que às vezes também temos nossas dificuldades.
Neues Tor'un müdürü Bernhard Riemer'e göre çok uluslu sınıflarda kültürler arası bağlar oluşturmanın sırrı karşılıklı saygı ve hoşgörü.
Es wäre nicht normal, wenn es keine Konflikte an unserer Schule gäbe, die aus kulturellem Hintergrund äh, vorliegen.
Bu kadar kültürel farklılığın olduğu bir okulda bir takım anlaşmazlıkların olmaması garip olurdu.
Aber diese Konflikte, die fassen wir auf als Ansporn, äh, sie in pädagogisch sinnvolle und weiterführende Aufgaben äh, umzuwandeln und sehen das eigentlich als befruchtend an und nicht als Belastung.
Biz bu anlaşmazlıkları üstesinden gelinmesi gereken, pedagoji stratejimizi güçlendiren olgular olarak ele alıyoruz. Annem Brezilyalı ve çok az Almanca konuşuyor. Üvey babamsa sadece Almanca konuşuyor. Yani çoğu zaman söylenenleri tercüme etmek bana düşüyor. İşte bu yüzden Almanca öğrenmem gerek.
Meine Mutter kommt aus Portugal und mein Vater aus Irland.
Annem Portekizli, babam İrlandalı.
Und ich hatte früher immer Portugiesisch und
Yani ailemde Portekizce ve İngilizce konuşmaya alışkınım. Burada konuşmak hoşuma gidiyor.
aber ich finde es gut.
Bu çok kültürlü okulda iki dilde gerçekleştirilen eğitim geleceğe yapılan bir yatırım olarak görülüyor.
Language is one basic tool we use to decipher global issues, but context, seeing the wider picture, is also important.
Lisan, uluslararası meseleleri çözmede kullandığımız araçlardan biri. Ancak büyük resme bakabilmek de bir o kadar önemli. Danimarka'da yakın zamanda açılan bir eğitim fakültesi, ülke dışında çalışabilecek mezunlar vermeyi hedefliyor.
In Denmark, a newly launched university course on education aims to produce graduates who can compete beyond their borders.
Aarhus Üniversitesi'nde yeni açılan iki yıllık Eğitim Antropolojisi ve Küreselleşme Yüksek Lisans Programı'na dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen otuz öğrenci kabul edildi. Antropoloji Fakültesi kapsamında açılan program öncelikle eğitim antropolojisi ile ilgileniyor. Programda öğrenciler eğitimin farklı ülkelerde nasıl işlendiğini öğrenmenin yanı sıra kültürel bilgi ekonomisi kavramı üzerine çalışacaklar.
Increasingly, uh, politicians and researchers argue that we live in a global knowledge economy.
Küresel bilgi ekonomisi bilim adamları ve politikacılar tarafından her geçen gün daha çok tartışılan bir konu.
And they talk about globalization as an issue which uh, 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 makes it uh, necessary to do particular things, uh, especially to reform our education systems.
Küreselleşme sürecinde eğitim sistemi reformu gerçekleştirmenin önemine dikkat çekiyorlar. Sonuç olarak dünyanın birçok bölgesinde ilkokuldan liseye ve üniversitelere eğitim sisteminin her seviyesinde birçok okulun belirli reformlar gerçekleştirdiğine tanık oluyoruz.
So worldwide, you see a lot of tendency or trends to, to reform higher uh, education systems, primary schools, uh, secondary schools, uh, in a particular way so that a nation state will see or find itself more competitive in this new global knowledge economy.
Bu aslında şu anlama geliyor. Ulus devletler yakında kendilerini küresel bir rekabetin içinde bulacak.
I think uh, with the globalization and the global world, everything moves so fast.
Bence küreselleşme sürecinde ve küresel dünya düzeninde her şey çok hızlı ilerliyor.
So I think it's extremely difficult, uh, difficult to to um, to be up to date myself all the time.
Gündemi takip etmek oldukça güç.
Sometimes the students are more up to date than I am. So I think it's, it's definitely a challenge to be a teacher in this um, in this globalized world.
Bazen öğrencilerim gündemi benden daha sıkı takip ediyor. Bence bu büyük bir şans.
But I think it's a very um, I think it's very interesting.
Farklı dallarda uzmanlaşmış olan yüksek lisans öğrencileri program dahilinde üç aylık bir yurt dışı deneyimi yaşıyor.
They have the opportunity to, to go abroad and do a field study for three to five months, uh, where they choose a topic of their own uh, choice.
üç ila beş ay arası bir süre için yurt dışına çıkıp alan çalışması yapma şansları var.
Um, so some students might want to go to, to Kenya to see how uh, the kids in the primary schools are dealing with uh, pressing issues of poverty or uh, um, expectations from their parents or whatever.
Çalışmak istedikleri konuları kendileri seçiyorlar. Mesela bazı öğrenciler Kenya'ya gidip oradaki çocukların yoksullukla nasıl başa çıktıkları veya ailelerinden beklentileri üzerine araştırma yapmak istiyor.
So that's the theory.
Bu işin teori kısmı.
Now let's look at how it works on the ground.
Şimdi de bunun pratikte nasıl işlediğine birlikte bakalım.
This next report comes from Guatemala, where we look at a project connecting students in remote villages to the outside world.
Guatemala'da gerçekleştirilen bir proje, köy okullarındaki çocukların dış dünyayla bağlantı kurmalarını hedefliyor. Yerel ve küresel pratikler arasındaki dengenin nasıl kurulduğuna birlikte göz atalım.
We explore how it maintains the delicate balance between local and global practices.
Santa Maria de Jesus, Agua volkanı yakınlarında bulunan on beş bin kişilik küçük bir köy. Köyde yakın zamanda inşa edilen Kemna O isimli okul, köy halkının eğitim sistemine bakış açısını tamamen değiştirdi. Kemna O, Maya dilinde zihinlerin, bilgilerin kesişmesi anlamına geliyor. Okulun hedefi öğrencilerinin dünya gündemini takip ederek uluslararası platformda başarılı olmalarını sağlamak.
At Kemna'o, we give them the opportunity to see a bigger part of the world and a more global picture.
Kemnao'da olaylara daha geniş bir perspektiften bakma imkanı tanıyoruz.
So we hope they can learn what's happening in other parts of the world and be aware.
Dünyada neler olup bittiğini öğrenmelerini istiyoruz. Bunun onlara eğitimlerine devam etmek için motivasyon sağlamasını umut ediyoruz.
Um, and hopefully they'll be interested and want to continue their education and learn more and be part of that um, big picture.
Bu şekilde kendileri de büyük resmin bir parçası olabilirler.
From Houses to Homes Derneği'nin bağışlarıyla kurulan okulun binasını ise New York eyaletinde bulunan Syracuse Üniversitesi öğrencileri tasarladı.
It's incredible to me just how much exposure they've had just from being in this little school in the middle of nowhere in Guatemala, that they can have so much contact and know so much about all around the world.
Bu kuş uçmaz, kervan geçmez kasabadaki bu küçücük okulda dünyayla bu kadar iletişim içinde olabilmeleri inanılmaz. Dünyada neler olup bittiğiyle ilgili çok derin bilgilere sahipler.
Yeni teknolojilerle donatılan okulda öğrenciler hayatlarında ilk kez bilgisayar kullanıyor. İnternet sayesinde dünyanın öbür ucuyla iletişime geçen çocuklar, küresel ısınma, sürdürülebilir gelişme ve geri dönüşüm gibi konularda bilgi ediniyor.
Nosotros queremos que ellos sean el cambio. Nuestros niños ya saben que salir a la calle no es tirar basura, que si ven una botella de agua desechable, ellos la recogen y la traen porque es para reciclar.
Öncelikle çocukların değişmelerini istiyoruz. Buradaki öğrenciler sokağa çöp atamayacaklarını biliyorlar. Yolda plastik bir şişe bulduklarında onu buraya getirip geri dönüşüm kutularına atıyorlar.
El, no les gusta, ya barren el frente de sus casas.
Çocuklar bu şekilde davranarak toplumu da değiştirecekler.
Entonces también están siendo ya desde pequeñitos el cambio en su comunidad.
Ancak kendi kültürünü iyi tanırsan diğer kültürleri anlayabilirsin ilkesini benimseyen Kemnao'da ülke tarihi ve yöresel değerler okul programının önemli bir parçası.
Nosotros lo hemos visto como una forma de, de aportar para el desarrollo de la comunidad.
Biz bunu toplumun gelişimine bir katkı olarak görüyoruz.
Que ellos lo vean así nos anima a que de verdad eso así va a ser.
Öğrencilerimizin hayatını değiştirecek yeni bir atmosfer yaratmaya çalışıyoruz. Sadece onlar için değil, aileleri için de.
Buscarles un nuevo ambiente a los niños, un cambio de vida. Y no solo para ellos, para su familia, para su comunidad, que sean ejemplo para otras personas.
Diğer insanlara rol modeli olmalarını istiyoruz.
Türünün tek örneği olan programda şu ana kadar katılan tüm öğrenciler çok önemli gelişmeler kaydetti.
Finally, do you have any globalized educational experience?
Sizin de küresel eğitim deneyimleriniz oldu mu? Yerel kimlikleri korumakta zorlandınız mı?
How was it? Was it tough to preserve your local identity?
Lütfen kişisel deneyimlerinizi sosyal medya sayfamızda bizimle paylaşın.
Share your thoughts with us via our social media pages.
Şimdilik hoşça kalın.
Goodbye for now.
Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.